Evet arkadaşlar, Tahmin Show kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Aralık Cumartesi günü maçlarını konuşacağız. Başlamadan önce isterseniz Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Tamamen ücretsizdir. Bu yıl tamamen ücretsiz oradan maç veriyoruz. Kazanmak istiyorsanız da kanala abone olun. Videoları takip edin. Ve lütfen beğeni atın. Fazla uzatmayacağım. Hızlıca maçlarımıza geçelim. İlk maçımız West Bromwich Leicester City Championship takımları. West Bromwich bu sene evinde özellikle çok iyi gidiyor. Şöyle bakalım. Hep galibiyet zaten. Bir tane beraberliği var. Hatta şuradan bakalım. dokuz maçta altı galibiyet, iki beraberlik, bir yenilgisi var. on altı gol, altmış yedi gol yemiş. Leicester'da zaten deplasmanda efsane. yedi galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyeti var sadece. O da on dokuz gol atmış, yedi gol yemiş. İkisi de zaten e, Premier Lig için uğraşıyor. Leicester sanki çıkacak bu sene. Direkt çıkabilir onlar. West Bromwich de playoff'tan çıkmayı hedefliyor sanırım. Hiç uzatmadan bunlarda direkt K G var diyorum. Bir de erken seans maçı. Hafta içi de oynadı zaten bunlar. Direkt K G vardan oranımızı alırız. Geçiyorum diğer maça. Diğer maçımız Mönchengladbach Hoffenheim maçı. München bu sene inişli çıkışlı. Bir ara toparlandılar. Geçen hafta Dortmund'a yenildiler. dört iki. Ama güzel maçlar oynuyorlar. Bol gollü geçiyor maçları. Hoffenheim'de onlar da bol gollü geçiyor. Atıyorlar, yiyorlar sürekli. Hoffenheim bir ara iyiydi. Ama son dönemlerde biraz düşüşe geçtiler. Mönchengladbach da evinde baya baya iyi. Yani burada ilk yarıdan Mönchengladbach'tan bir gol bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani tercihim, hatta tercihimiz ilk yarı Mönchengladbach'ın tek golü. Taraf değil, galibiyetini almayın. İlk yarı tek golünü alın geçin arkadaşlar. Oran da güzeldi. Hemen bakalım.
Nerede? Ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst bir elli oran tertemiz. Hiç uğraşma al. Hemen diğer maça geçelim. Ipswich Town Coventry maçı. Arkadaşlar bu sene Ipswich Town'a güvenin. Güzel top oynuyorlar. Özellikle evinde çok iyi oynuyorlar. Coventry ile oynayacaklar. Ipswich Town zaten direkt yukarı hedefliyor. Coventry orta sıra takımı. Yani burada direkt galibiyeti denenebilir tekrar. Evinde özellikle galibiyetlerini deneyin. Maç sonu bir, bir elli sekiz orandan denenir arkadaşlar. Bir diğer maçımız Brentford'la Luton Town. Bugün Brentford'un kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama oranı azdı sanırım. Bakalım bir otuz. Ama yine tekten denenebilir. Veya iki gol atarı denenebilir. İstatistiklere bakalım. Ee, karşılaşmalarında Brentford zaten Arsenal'la Liverpool'a yenildi. Son iki maçı yenildi. Bu maçı almak için çok uğraşacaklardır. Evinde bir de Luton Town zaten geldiği gibi gider onlar. Direkt buradan maç sonu bir. Maç sonu bir, bir buçuk üst. Denenebilir arkadaşlar. Diğer maça geçelim. Burnley Sheffield United. Arkadaşlar bu maçı seçtim. Ben bu maçtan korner bekliyorum. sekiz buçuk üstü açılırsa direkt alın. bir otuz, bir kırk direkt alın. dokuz buçuk açılırsa direkt alın. İki takım da birbirini yenmek isteyecektir. Güzel maç olacaktır. Bol pozisyon olacaktır ve kornerler getirecektir diye düşünüyorum. İki takım da son sıralarda. Direkt kendi rakip birbirlerine rakipler. Burnley'den daha çok korner bekliyorum. Daha fazla korner Burnley'de oynanabilir ama ben direkt sekiz buçuk veya dokuz buçuk üstü korner açık olduğu zaman alırım. Tertemiz yani. Hemen geçelim diğer maça. Farense Guimarães maçı. Portekiz Ligi'nden arkadaşlar bu. Farense çok gollü maçlar oynuyor arkadaşlar. dört ikiler, üç dörtler, üç ikiler, iki sıfırlar, bir üçler. Guimarães de zaten gol atabilen iyi bir takım.
Farense evinde yani en az iki gol atar diye düşünüyorum Guimarães'e. Guimarães de karşılık verir zaten. iki iki muhtemel bu maç. iki iki bitmesini bekliyorum. Ama direkt bu maçta iki buçuk üstü güzel olur. bir yetmiş iki oran. Oranı efsane. iki buçuk alt daha az oran ama yani iki buçuk üstü olur mu maç? Orana bakmadan alın. Zaten Guimarães on bir maçta on sekiz atmış, on üç tane yemiş. Atıyor da yiyor da. Farense on bir maçta yirmi tane atmış, on beş tane yemiş. Bu da aynı. Hatta neredeyse her maçta iki tane golü var Farense'nin. Geçelim. Adana Demir Samsunspor maçındayız arkadaşlar. Bunlar direkt Adana'nın galibiyeti denenebilir. Adana son zamanlarda galibiyeti alamıyor. Bu maçta çıkışa geçmek isteyeceklerdir. Samsun kendi evinde rahat yeneceklerini düşünüyorum. Bakalım puan durumu. Adana zaten yine yukarıları kovalıyor. Avrupa'yı hedefliyor. Samsun düşme hattında. Onlar da bu sene yine küme düşerler diye düşünüyoruz. Oranı güzel. bir elli orandan Adana'nın galibiyetini deneyin arkadaşlar. Bu hafta maçlar güzel. Yani Adana bunu yenemiyorsa artık yener ya. Neyse geçelim diğer maça. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Pek vaktinizi almak istemiyorum. Lazio Cagliari maçı. Lazio geçen hafta yaktı bizi. Salernitana'ya gitti. iki bir yenildi. bir sıfır yendi, öne geçti. İki tane gol yedi sonuncu takıma ya. Neyse. Ama bu hafta onun telafisini vermek isteyeceklerdir. Şampiyonlar Ligi'nden çıktılar ama Serie A'da da yukarı tırmanmak isteyecektir. Cagliari'nin durumu kritik. Gerçi daha erken ama Lazio acımaz evinde Cagliari'ye. Bu maç alıp puanını yirmi yapıp üst sıralara tırmanır.
bir kırk iki oranı var arkadaşlar. Bu maç da güzel. Bence oynanabilir. Lazio zaten evinde iyi oynuyor. Pek gollü olmuyor maçlar ama düz galibiyetini alın. Geçelim diğer maça. Son maçımız zaten Nottingham Forest'la Everton arkadaşlar. Ben burada Everton'dan bir galibiyet bekliyorum. Ama deplasmanda olduğu için Everton bir buçuk istiyorum arkadaşlar. iki ikiyi de yanımıza alalım. Ama Everton'ın iki bir, üç bir almasını bekliyorum. Yani buradan çıkması lazım yani Everton'ın. Geçen hafta çok güzel oynadılar. United'a üç sıfır yenildiler. Tamamen saçma sapan goller. Çok baskılı, çok güzel oynadılar evinde. Gol atamadılar. Çok ilginç. Yani bu hafta onun acısını çıkartırlar. Nottingham Forest da zaten bol gol yiyen bir takım. Everton'dan buradan ya ben iki golünü alın çıkın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın. Calvert-Lewin'in şüpheli durumu var. Oynayabilir de oynamayabilir de ama Beto var onun yerine. Calvert-Lewin oynarsa zaten her türlü gelir diye düşünüyorum. Beto'yu da Udinese'den geldi. Her türlü iki, iki gol atar diye düşünüyorum. Ha, korner de çıkabilir arkadaşlar. İsterseniz sekiz buçuk veya dokuz buçuk en düşük barem kaçtan açılırsa onu da alabilirsiniz. Ama be-, benim tercihim Everton'ın iki golü. Maçlarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımız tahmin alt çizgi show aratarak bulabilirsiniz Telegram'dan veya alttaki linke tıklayarak, açıklamadaki linke tıklayarak kanalımıza katılabilirsiniz. Kanal tamamen ücretsizdir. Oradaki kuponlardan, canlı maçlardan da faydalanın arkadaşlar. Kanalı takip edin. Kazanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.